Klimada kaçak var dış ünitede. Hava bastık. Zaten şu an saatte de göstereyim. dört yüz P C üstünde bir hava var. Emrah yine söküyor. Kartı sökecek. Büyük bir ihtimal kompresörün oradaki boruda kaçak var. Şimdi birazdan oraya bakacağız. Zaten ses de geliyor. Kart bu şekil. Fan motoru zaten görüyoruz. Kart grubu, kompresör. Bizim kaçağımız kompresörün orada. Çünkü ses oradan geliyor. Birazdan belli olur. Şimdi kartı çıkartıyoruz yerinden. Ama toprak kabloları bağlı. Dört yollunun kablosu. Sökemedi Emrah. Bu arada atölyeyi göstereyim arkadaşlar. Yaz sezonu dolayısıyla bütün işleri getiriyoruz, atölyeye atıyoruz. Çok dağınık. Dış üniteler, borular, gaz tüpleri, oksijen, takılacak klima. Maalesef yaz sezonu bu şekil oluyor. Bugün de zaten iki tane kırk sekiz bin bütük kaset tipi taktık. Çok yorulduk. Malzemeler olduğu gibi atıyoruz buraya. Emrah da hala kartı sökmeye çalışıyor. Ya tabi bunları yaparken dikkatli yapıyoruz arkadaşlar. Ya biz bildiğimiz için, kabloları nereden söktüğümüzü bildiğimiz için çok rahatlıkla bunu yapıyoruz. Kompresör burada. Biz buna basınçlandırdık cihazı. Cihazı basınçlandırınca bazı kaçaklar böyle kompresörün hava yardımıyla bulunabiliyor. Bazı kaçaklarda bulamayınca azot kullanıyoruz. Tabi bunlar bilgi amaçlı paylaşımlar. Şimdi kaçağı bulduk. Kondanserin burada arkadaşlar. Emre oraya bir şey yapsana. Bak çok küçük atıyor. Bak elimle kapatıyorum. Görüyor musunuz? Ya bu tür kaçaklar sıkıntılı kaçak. Bakın. Tam burada.
Şu an daha net görüyorsunuz. Aynen cihazdaki kaçak bu. Ha işte kolay olmuyor bazen, müşteri evinde bulamıyoruz. Atölyeye geliyoruz, söküyoruz. Burada dağıtıyoruz. Şu haline bakın. Daha bunun kondanseri falan da kirli. Bunu yıkayıp takacağız.